ORPEMO Elektrik'ten saygılar ve sevgiler efendim. Yine gündelik hayatı kolaylaştıran ürünlerden bir tanesiyle beraberiz. Bu nedir? Böyle baktığınız zaman hiç şöyle çok basit bir olan bir ürün. Aslında bu ürünün e, çift taraflı yapışkanlı bantı var. Bir tanesini buraya yapıştırıyorsunuz. Bir tanesini de bunun arkasına yapıştırıyorsunuz. Şöyle. Bunu e, üçlü prizler olsun veyahut da duvara monte edeceğiniz aparatlarla ilgili bir ürününüz olur. Onunla ilgili olsun. Bir tanesi sabit bir tarafta durur. Bir tanesi ürünün üzerinde olur ve böyle çok rahatlıkla takıp ürünü çıkartabileceğiniz, duvara monte edeceğiniz bir ürün olabilir. Çeşitli alanlarda her şekilde kullanabilirsiniz. Banyoda, mutfakta, e, evin e, ihtiyaç duyulan her alanda kullanabileceğiniz bir üründen bahsediyorum. Ee, yine hayatı kolaylaştıran ürünlerle ilgili ORPEMO Elektrik'le beraber olacağımızı söylüyor. Hoşça kalın diyoruz. Dostça kalın efendim.